Evet başkanım, okullar arası futbol turnuvasının güzel bir şekilde bir lansmanı yapıldı.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikli olarak buna sahip çıkabilmek, hem bu turnuvaya sahip çıkabilmek önemliydi. Hem şehir halkının da bu konudaki ilgisi çok önemliydi. Şu an burası dolmuş ve koltuklar da dolmuş vaziyette, güzel bir ilgi vardı. Bu amaç gençleri toplumsal olaylardan uzak, kaynaşmış, kardeşliğin olduğu ve futbolu seven bir ülke olarak, futbolu seven bir Eskişehir olarak bu turnuva bize çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Gençlerimizi hem bu turnuvanın getirdiği güzellikle küfürden, kötü söylemlerden uzak yeni yetişen bir nesil ve sporun güzelliğini, sporun faydasını sağlayabilecek, anlayabilecek bir yapı için düzenlendi bu organizasyon. Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı ile beraber bir programımızdı. Bu hem taraftar olarak Eskişehirspor'a çok daha fazla bir taraftar, bir sevgi, bir bağ oluşacak. Bunun yapısında da 150 tane okulla yapılacak çalışmalarla da belli bir yetenekleri ortaya çıkarılmasıyla da Eskişehirspor'a güzel bir altyapı oluşturacak. Biz onun için bu turnuvaya çok önem veriyoruz. Sağ olsun Sayın Valimiz Eskişehirspor'a çok büyük destekler veriyor. Bu konuda bize maddi ve manevi destekleriyle beraber bu tür projelerle bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah bu turnuva amacına ulaşacak, ben inanıyorum. Şehir olarak da benimsendiğini de bugün bir gösterge olarak gördük. Bunun sevgisini ve dostluğunu da paylaşacağız. Ben yani yaşandıkları gördükçe, bu gençleri, cıvıl cıvıl gençleri gördükçe gözlerimiz doluyor. Bunun yanında tabii ki ben de bir babayım. Kimse evladını kaybetmek istemez. Genç Berkin'in ölümü toplum olarak hepimizi çok üzdü. Ama acının ve vicdanın tarafı olmaz. Bu olayları şehitlerimiz oldu. Yine bir polisimiz, o da bir vefat etti. Geçen yine başka şehitlerimiz de var. Artık toplum olarak kaynaşmanın, birlikteliğin olması gerektiği bir düşüncesindeyiz. Bunu bir marjinal noktalara getirmek değil, bu ülkemiz için, bu dostluklar için, bu kardeşlik için bunları yapmamız gerektiğine inanıyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.